Tatlı ister misin?
Yok sağ ol.
İyi, peki.
Sen bana kızgın mısın?
Yok canım, niye kızgın olayım?
Ne bileyim sabahtan beri ağzını bıçak açmıyor da.
Ne bileyim, öyle dalgınım. Zor zamanlar geçiriyoruz.
Ateşten hala haber yok değil mi?
Bir var bir yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Biz hiç şu ana kadar arkamızda adam bırakmadık. Böyle sürekli bir yanımız eksik gibi geziyoruz.
Çok bağlısınız birbirinize. Yani kardeş olsa bu kadar bağlanılırdı herhalde. Şaşırıyorum bazen.
Canını emanet ediyorsun. Sevmezsen, saymazsan. Varını yoğunu nasıl emanet edeceksin?
Doğru söylüyorsun. Tabii ben hiç alışkın değilim böyle bir arkadaşlık biçimine. Bizimkiler daha çok gülelim, eğlenelim. Sonra başın sıkıştığı zaman o dostum dediğin insanların bir iki tanesini çok zor bulursun yanında.
Tanıştık kendileriyle.
Mücahit, ben arkadaşlarımın adına özür dilemek istiyorum senden.
Takma ya. Olur öyle şeyler.
Allah bağışlasın sizi birbirinize. Vereyim mi güzel ablama bir gün abimden?
Olur vallahi. Ver.
Yok yok, gerek yok.
Sevgilin alacak işte. İçinden geldi. Neden istemezsin?
Aynen.
Yok, teşekkür ederim, sağ ol.
Abi.
Sağ ol ablam. Başka sefer inşallah. Alsaydın keşke. Burada kimse görmezdi seni.
Nasıl yani?
Ne bileyim. Sevgilim olmaktan korkuyorsun ya. Burada arkadaşlarım falan da yok. Sana gülemezlerdi. Alabilirdin yani.
Ben kimseden korkmuyorum Mücahit, saçmalama.
O yüzden mi sevgilim diyemiyorsun? Melisa, benden utanıyorsan söyleyebilirsin.
Senden utanmak mı? Mücahit, o ne biçim laf? Saçmalama, ben sana...
Söyle. Söyle Melisa. Söyle.
Bunu söylemek bu kadar mı zor ya? Bak ben içim dışım bir adamım. Hayatta da hiç sevgilim olmadı. Böyle araları dereleri bilmem ben Melisa. Seviyorsam tutarım elinden. Sıkı sıkı tutarım.
Bunları şu an konuşmak zorunda mıyız?
Ne zaman konuşalım Melisa? He? Ne zaman konuşalım? Arkadaşların gibi düşünüyorsan söyle bana. Beni yanına layık görmüyorsan bunu bileyim Melisa.
Mücahit bak.
Öyle böyle yok Melisa. Öyle böyle yok. Tutacak mısın elimden? Tutmayacak mısın?
İrfan abi mi?
Aynen. Biraz ortalardan kaybolsun istedim. Yavuz şimdi yana yakıla onu arıyordur.
Adam ne bela oldu başımıza ya.
Cahit'ciğim biz ne belalar gördük. Bunlar da gelip geçip gider. Bak bu yeni anlaştığımız ihale dosyası. Biz işimize bakacağız. Melisa kızım. Bir merhaba demek yok mu ya?
Merhaba.
Gece bir yerde sahneye çıkıyor. Sesi çok güzeldir. Melisa kızım sen Cahit'le tanışmış mıydın? Rahmetli Burhan amcanın oğlu.
Yok, tanışmadık.
Merhaba Melisa Hanım. Çok memnun oldum.
Ben de.
En deli yaşları ele avuca sığmıyor. Zapt etmek çok zor.
Doğrudur.
Bir kahve daha içer misin?
Efendim abi?
Kahve diyorum. Bir tane daha içer misin?
Ha, yok abi, geç oldu. Ama çok iyi oldu. Bunu sık sık yapalım. Senden akıl almak bana iyi geliyor.
Ne zaman istersen.
Ben bir lavaboyu kullanıp çıksam olur mu?
Ha, tabii ki üst katta.
Üst katta.
Hı?
Alo?
Melisa. Benim ben Mücahit.
Mücahit? Şaşırdım. Aramanı beklemiyordum.
Vallahi ben de aramamı beklemiyordum. İstediğiniz birini arayın deyince komutanım. Bir sesini duyayım dedim. Bir de
Bir de ne?
özür dileyeyim dedim. En son kalbini kırdım Melisa. Acımı, derdimi, her şeyimi senden çıkardım. Çok, çok öfkeliydim. Üstüne çok geldim, affet.
Ateşi bulabildiniz mi?
Bulduk. Alacağız kardeşimi inşallah.
Sevindim. Mücahit. Sen o gün biraz öfkeliydin, sinirliydin tabii, dinlemedin beni ama şunu bilmeni istiyorum. Sen tanıdığım en güzel yürekli adamsın. Sen yanındayken ben mutluyum. Huzurluyum. İnan kimin ne düşündüğü umurumda bile değil.
Vallahi mı ya?
Vallahi.
Ya böyle tam sonunda sarılmalık bir konuşma oldu. Yani sarılma derken öyle uzun uzun değil, yanlış anlama ha. Böyle hani barışma babında şey yaptım.
Tamam. O zaman gelince bir sarılma borcum olsun sana.
Demek sevgilim var.
Kendinize dikkat edin, tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oluyor ya?
Sen beni mi dinliyorsun? Hayırdır?
Estağfurullah Melisa Hanım. Tuvaletten çıkarken denk geldiniz siz. Ben de tam gidiyordum.
İyi tutmayayım ben sizi.
Bu arada Samet abiyle artık daha sık görüşeceğiz. Sizinle de çok sık görüşeceğiz gibi bir his var içimde.
Öyle mi?
Öyle. Hatta bir gün çıktığınız yere gelip dinlemek isterim sizi. Canlı müzik hastasıyım da.
Ay, o zaman hasta etmeyeyim ben sizi. Güle güle.
Çok memnun oldum tanıştığımıza tekrar. Görüşmek üzere.
Melisa,
Ha Mücahit nasılsınız? Bir haber var mı Ateş'ten?
arıyorlar hala. İyiyiz bir şey. Hala yaşadığına dair ne olursa işte öyle bakıyorlar.
Aklım fikrim hep sende. Bulacaklar merak etme. E ne yapıyorsunuz? Böyle beklemek en kötüsüdür.
Ölmekten beter. Çıkacağız biraz aşkla, hava alacağız.
Ben de mekandayım, akşama hazırlanıyorum. Aa gelsenize. Hem yanımda başka kimse de yok. Kafa dağıtmış olursunuz biraz, ne dersin?
Ya şimdi canını sıkmayalım biz.
Ben canım sıkkın olduğunda böyle mi diyordum sana? Her zaman yanımda olmadın mı? Bırak bu sefer de ben senin yanında olayım. Hadi lütfen.
Tamam bir çıkalım da bakarız.
Tamam. Bekliyorum bak. Görüşürüz. Mücahit. Borcum vardı. Ha merhaba. Mansur'du değil mi?
Merhaba, doğrudur.
Merhaba. Böyle gelin. Ben size içecek bir şeyler getireyim. Ne istersiniz?
Nasıl oluyor bu işler ya? İyi kazandırıyor mu?
<laughs> Bak şimdi. Kendi de saz çalıyor. Haliyle kafa oraya gitti tabii.
Aa sen de mi müzisyensin? Ne güzel.
Yani estağfurullah, müzisyen demek biraz iddialı. Yalnız dikkat ettim, sazcınız yok. O bir eksik tabii.
Oğlum tamam şey yapma.
Yok abi, ben hani yok diye söyledim.
Ha.
Yoksa saz önemli bir şey.
Doğru. Evet. <laughs> Buyurun ben yardımcı olayım. Kime bakmıştınız?
Melisa Hanım'a baktıydık biz ama.
Buyurun benim.
Siz misiniz?
Evet.
Bunlar sizin o zaman. Cahit abi gönderdi. Müsait bir zamanda mekanda ziyaret etmek istiyor sizi. Çok selamı var.
Ne oluyor ya? Sen beni mi dinliyorsun? Hayırdır?
Estağfurullah Melis Hanım. Tuvaletten çıkarken denk geldiniz siz. Ben de tam gidiyordum.
İyi tutmayayım ben sizi.
Bu arada Samet abiyle artık daha sık görüşeceğiz. Sizinle de çok sık görüşeceğiz gibi bir his var içimde.
Öyle mi?
Öyle. Hatta bir gün çıktığınız yere gelip dinlemek isterim sizi. Canlı müzik hastasıyım da.
Ay, o zaman hasta etmeyeyim ben sizi. Güle güle.
Kimsiniz birader siz? Cahit abiniz kim?
Mücahit sen karışma, ben hallederim. Merak etme, yok bir şey. Bak güzel kardeşim. Bunları alın geri götürün. Tamam mı? Çiçek miçek kabul etmiyoruz biz. Hadi. Hadi.
Yenge, al sen bunları bence.
Yenge derken?
Bak onu demeyecektin işte.
Ne yengesi hayırdır? Kimsiniz oğlum, ne ayaksınız? Bir anlatın bakayım derdinizi, bir söyleyin bakayım bana siz. Hayırdır? Bak. Ben şu an çok sakinim kardeşler. Siz bana bir tane tane bir anlatın bakayım. Siz necisiniz? Derdiniz nedir sizin? Meseleniz ne sizin? Bir söyleyin bakayım.
Kaç kere dedik? Cahit abiden küçük bir hediye. Yenge kabul etmeden çıkamayız.
Bak hala yenge diyor ya. Bu böyle yenge dedikçe benim asfalyaları yavaştan yavaştan atıyor ama.
Sakin ol Mücahit. Tamam ben halledeceğim. Bana bırak lütfen. Sen ne yapıyorsun?
Şimdi birazdan burası biraz karışacak gibi duruyor. Ortalık çok dağılmasın. Mekan güzel çünkü.
Mücahit.
Yenge menge ne ayaksınız oğlum siz? Sinirlerimiz tepemizde zaten. Canımız burnumuzda, kırarım lan sizi.
Dayak istiyor lan bu.
Ha, geliyor şimdi.
Mücahit sakin. Sakin.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? He? Ne dedin sen? Söyle bir daha duyayım bakayım. Ne dedin sen?
Dedim ki biraz daha parazit yaparsan elini ayağını 50 yerinden kırarım. Anladın mı lan?
Mücahit tamam. Tamam sakin ol lütfen. Bir şey yok. Bir şey yok, tamam sakin. Lütfen.
Gayet sakin. Gayet sakin. Vallahi. Sen sakinsin, ben sakinim. Sen de sakin ol.
Evet.
Sakiniz, hiçbir sıkıntı yok. Benim sadece bir tane Cahit'e mesajım var. Bir mesaj vereceğim o kadar. Tamam, sen sakin ol. Ulan adam sizi kibarca uyardı değil mi?
Mücahit. Mücahit dikkat et! Mücahit dikkat et!
Kalkın lan! Gel lan buraya gel! Gel! Yürü git! Şimdi defolup gidin lan! Bir daha buraya gelin bak ne oluyor! Yürü git lan! Kalk! Melisa, iyi misin?
İyiyim.
Bak, ben hiç kavga etme taraftarı değildim gördün. Hiç öyle bir niyetim yoktu benim.
Tamam tamam. Siz iyi misiniz? Yok değil mi bir şey?
Bizde bir şey yok. Ortalık da çok dağılmadı.
Melisa kim bu adamlar? Mücahit denen herif kim?
Ya babamın bir arkadaşının oğlu.
Ay arkadaş ne babaymış ya, ne babaymış, olmaz olsun her yerden çıkıyor ya.
Mücahit, bak bunlar karanlık adamlar, bulaşmak yok tamam mı?
Melisa, onları var ya karanlığa gömerim ha. Ayrıca biz bulaşmadık gördün, onlar bize bulaştı.
Tamam abi. Biz de sakin olalım. Zaten Cahit denen herif de bu herifleri gördükten sonra mesajı alır. Bir daha da bize bulaşmaya gücü yetmez.
Bir de yenge diyor. Bunlara var ya 5 vurup bir sayacaksın.
E biz de öyle yaptık zaten abi.
O zaman 10 vurup bir sayacaksın aşık.
Mücahit anlaşmıştık. Lütfen.
Böyle başka densiz var mı ya sana çiçek çikolata yollayan ha?
Yo, bir sen yollamıştın işte en son. Aa, yok yani densiz olarak demedim. <laughs> Yanlış anlama. Aa, ben şuna bakayım.
Ne sırıtıyorsun oğlum? Bana demedi kız. Hemen bir sırıtmalar sende. Şş, o değil de iki kafa dağıtalım dedik. Ulan hakikaten kafa göz dağıttık iyi mi?
Sorma ya.
Efendim?
Melisa Hanım?
Sen ne istiyorsun hala ya? Ha?
Aa, bu öfke ne? Ben çiçeklerim geldi mi diye merak etmiştim.
Bana bak. Cahit misin, nesin? Bir daha bana çiçek gönderirsen ya da çiçek miçek göndermeye kalkarsan yemin ediyorum senin için çok kötü olur ha. Ayrıca sen benim telefon numaramı nereden buldun ya? Sapık mısın arkadaşım sen? Ha? Sen ne hakla benim çalıştığım mekana saçma sapan kılıklı adamlarını yollayabiliyorsun ya?
Estağfurullah Melisa Hanım. Siz beni yanlış anladınız. Eğer adamların bir kusur işlediyse cezasını çekerler. Ben sanatı ve sanatçıyı desteklemek niyetiyle yolladım o çiçekleri. Sapıklık falan değil yani niyetim. Ayrıca beni bu piyasada iyi tanırlar.
<laughs> Bana ne senin piyasandan arkadaşım? Bak kapatıyorum ve seni son kez uyarıyorum. Beni bir daha sakın arama. Tamam mı?
Cahit denen herif mi? Ver şunu Melisa.
Yok Mücahit konuşmanı istemiyorum lütfen.
Melisa.
Rica ediyorum Mücahit.
Bir dakika bile sürmeyecek.
Melisa Hanım orada mısınız?
Melisa Hanım yok. Keşanlı Mücahit Serden geçti var. Buyur kardeş.
Öyle mi? Yani tam olarak kim?
Ben tam olarak bundan sonra senin kabusunum.
Ama bu çok iddialı bir laf. Ki iddialı çocukları severim.
Bana bak lan. Cavit misin, Cahit misin, her ne altsan.
Cahit. Cahit Cankır.
He. Cahit. Bir daha Melisa'yı rahatsız edersen adamlarına davrandığım gibi nazik davranmam sana. O çiçekleri kaldırıldığın hastaneye gönderirler, haberin olsun. Tamam mı lan?
Ne lan bu haliniz?
Abi bildiğin gibi değil.
Kes! Bir adamdan dayak yediniz. Yürü git. Sen kaşındın Keşanlı Mücahit. Savaşı başlatmayacaktın.
Neden konuştun? Konuşma dedim sana. Mücahit bak sakat adamlar bunlar. Ayrıca ben halledemiyor muyum ya? Yani en sevmediğim şeyler bunlar. Ben aciz miyim? Konuşamıyor muyum?
Ya haklısın tamam da ne yapayım, dayanamadım, kusura bakma. Belki bir etkisi olur diye düşündüm. Belli ki yüzsüz teki bu adam.
Mücahit bak en son isteyeceğim şey benim yüzümden başına bir bela gelmesi. Daha önceden yaşadık biz bunları. Bir daha yaşamayalım lütfen. Bana bırak bunu. Lütfen.
Seni yine rahatsız etmeye kalkarsa bana söyle. Belli ki bu rahatsız edecek yani, salça olacak sana. En azından ben bileyim, tamam? Ben varım yanında.
Tamam.
Hadi biz gidelim artık aşık. Biraz dağıttıysak kusura bakma.
Olur mu öyle şey? Siz kusura bakmayın. Benim yüzümden yine kavga etmek zorunda kaldınız.
Konu sen olunca demek biraz hassas oluyorsam
Ateşle ilgili bir haber falan çıkarsa bana da haber ver, olur mu?
Tamam. Görüşürüz. Aşık hadi.
Aşık.
Ha.
Görüşürüz Aşık.
Görüşürüz.
Kusura bakma tekrar.
Ne demek? Yalnız şu bağlama işini düşünün.
<laughs> Tamam.